Türkiye Gemi İnşaat Sanayicileri Birliği Komisyonları GİSBİR Genel Merkezi'nde toplandı. Gündemin konuşulduğu toplantılarda yönetim kuruluna sunulmak üzere önemli kararlar alındı.
GİSBİR Çalışma Komisyonlarının GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleştirdiği toplantılarda Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu'nun gündeminde ASEF'in alt çalışma gruplarına katılacak personellerin belirlenmesi vardı. Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonu Başkanı Orkun Özek, toplantı sonrası şu açıklamaları yaptı.
Bugün Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonumuzda ASEF öncelikli konumuzdu. ASEF'in kendi alt grubu var. 3 tane teknik alt grubu var. Bir tanesi vibrasyonla alakalı, bir tanesi structure'la alakalı, bir tanesi PSPC ile alakalı. Bu 3 tane alt çalışma grubuna katılacak personeli belirledik. Gerek Türk Lloyd'undan, gerek Mühendisler Odası'ndan, gerek de kendi bünyemizden arkadaşları belirledik. Önümüzdeki hafta bunu ASEF'e bildireceğiz. İkinci konumuz da kümelenme, yani Avrupa'daki kümelenme, Smart Yard cluster'ındaki yapılacak çalışmalarla ilgili Teknik İşler ve Ar-Ge Komisyonumuz da bununla alakalı bütçeyi onayladı ve çalışmalara Smart Yard projesine katılım kararıyla devam ediyoruz.
Sosyal İlişkiler Komisyonu toplantısında ise güncel konuların yanı sıra GİSBİR'e gelen sponsorluk talepleri değerlendirildi. Sosyal İlişkiler Komisyonu Başkanı Orhan Torlak, toplantının detaylarını mikrofonlarımıza anlattı.
4-5 konumuz vardı. Onları gözden geçirdik. 3 tane sivil toplum kuruluşundan destekler taleplere geldi. Onları değerlendirdik. Mart ayında düzenlenecek olan Expo Shipping, Expo Marit fuarına GİSBIR olarak destek olacağız. Zaten daha önce de sözünü vermiştik. Bu firmayla işbirliği sözleşmesini imzalamaya karar verdik. Kendilerine destek olacağız. Üyelerimize ekonomik fiyatlı metrekarelerde indirim yapacaklar. Hayırlısı olur diye düşünüyorum. Ve şimdiden 2017 yılının sektörümüze, milletimize uğurlar, bereketler, hayırlar getirmesini diliyorum.